Evet sevgili gençler, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle tartma ile ilgili problem çözümü yapacağız. Tartma ile ilgili problem nasıl çözülüyor beraber inşallah ona bakacağız. Şimdi sevgili gençler, biz tartma ile ilgili problemi çözerken bakın bana dediği kelimeleri aynı aynen çözmem lazım. Gençler, portakalın kilosunu pazara gittiğimde üç T L'ye alıyormuşum. Pazara gittiğimde mandalinanın, şey, muzun kilosunu yedi T L'ye alıyormuşum ve kivinin kilosunu on T L'ye alıyormuşum. Ayşe Hanım manavdan, bak ben pazara gitmiştim, manava gitmiş Ayşe Hanım. Manavdan bir buçuk kilo portakal almış. Ha bak. Şimdi bin gram artı beş yüz gramlık ne almış? Portakal almış. E, bin gramı kaçtı? üç liraydı. Artı. E peki sevgili gençler, e, yarım kilo değil mi bu? sıfır nokta beş yarım kiloydu. E, o halde yarım kilo üçün yarısı kaç? bir buçuk lira değil mi? Bunu biliyoruz. üç liranın yarısı bir buçuk lira. üç lira geldik. Bak şöyle düşünebilirsiniz bak. üç tane bir lira var. bir lira, bir lira, bir lira var değil mi? Şöyle. Şu bir lirayı biri aldı. Şu bir lirayı biri aldı. Ama şu bir lirayı da ne yaptı? elli kuruş, elli kuruş yapıp birini buraya, birini buraya attı. Toplamda bir buçuk lira oldu. Topladım. üç, dört, dört buçuk liralık bir kazanç elde etti. Şey, masrafı çıktı burası. Sonra devam ediyorum. iki kilo muz almış. Bak iki kilo bin gram artı bin gram eşittir. Bak kaç kiloymuş muzun kilosu? yedi lira. O halde burası yedi. yedi artı burası da yedi. yedi eşittir cevap on dört T L oldu. Sonra kivinin kilosu on liraymış. Bak bin gram iki buçuk kilo almışım. bin gram iki kilo oldu değil mi? Sonra bir de beş yüz gram yapmışım. E şimdi gençler bin gram on liraydı yazdım. Artı bin gram on liraydı yazdım. Bir de yarım kilo var. E yarım kilo da beş liradır değil mi? Onun yarısı beştir. E on, on daha yirmi, beş daha yirmi beş T L. Peki Ayşe Hanım manava kaç T L ödeme sağladı? Bakalım. Sevgili gençler yirmi beş ile on dördü toplayacaksınız. yirmi beş, on dört daha ne yapar? otuz dokuz yapar. otuz dokuza dört lira elli kuruş ekleyeceksiniz. otuz dokuz, dört daha ne yapar sevgili gençler? kırk üç lira yapar. kırk üç lira elli kuruş yapar. kırk üç virgül elli T L. Son olarak ikinci Devam edelim. İkinci soruda beş kilogram portakal kaç gram portakal yapar? Yani beş kilogram nedir gençler? Bakın B aslında şunu soruyor. beş kilogram kaç gramdır diye soruyor bize. E gençler düşünelim. Neydi? Bak düşünelim. Mantığını kuracağız için. bir kilogramın neydi? bin gramdı. A bak birin yanına üç tane sıfır gelmiş. E ben beş kilogram diyorum. beşi yazdım. Yanına üç tane sıfır koyacağım. bir, iki ve üç. Gördüğünüz üzere beş kilogram beş bin gramdır sevgili gençler. Bu videomuz da burada sona erdi sevgili gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.